Selam herkese, yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Dedim ki şöyle bir birlikte hem sohbet edelim, hem ben size biraz işte nelerden mutlu oluyorum, nasıl pozitif kalabiliyorum, yani sürekli genelde mutluyum, güler yüzlüyüm falan fistan. Nasıl bu kadar kendimi motive edebiliyorum, nasıl pozitif kalıyorum? Kendi yaptığım şeylerden bahsedeceğim. Maalesef ki günümüzde herkes şundan şikayetçi. Ya yalnızım, mutsuzum, işte iki gün mutlu olsam üçüncü gün mutsuz oluyorum. Sürekli işte hep aynı şeyleri yapıyorum, hep aynı devam ediyor hayat, motivasyonum çok düşük gibi gibi. Tabii ki benim de böyle dönemlerim oluyor. Bunlardan da bahsedeceğim. Bu dönemlerde ne yapıyoruz? İşte araştırıyoruz. İşte on maddede mutlu olmanın yolları, beş maddede mutlu olmanın yolları. Evet, bazıları ufak da olsa bizi mutlu edebiliyor ama bunu hayatımıza geçirebilmek önemli bence. Onu da hepimiz yapabiliyor muyuz? Yani ben de asla böyle işte hayatıma şartlandırmalar koyamıyorum. Maalesef ki her anımız bir anımız bir anımızı tutmuyor. Ama genel olarak kendimi motive ediyorum. Genel olarak pozitif bakmaya çalışıyorum hayata. Bunları nasıl yapıyorum? Bunlardan bahsedeceğim size. Hem de sizlerle böyle daha da yakın olabilmek adına sohbet videoları üretmek istiyorum burada. Hani sohbet videoları çekelim. İşte e, mesela şimdi bu konuyu ben belirledim. Sizinle burada hem sohbet, karşılıklı sohbet ediyormuş gibi konuşacağız. Hem de böyle size biraz bilgi vermek istiyorum. Belki işinize yarar diye düşündüğüm birkaç bir şey söyleyeceğim. Onun dışında bu videoyu eğer ki beğenirseniz seri haline getirmek istiyorum dediğim gibi. Nasıl olacak bu da? Size şöyle yorum yapacaksınız. Atıyorum işte Müge evlilik hakkında konuşalım bu hafta. Bu hafta çocuk hakkında konuşalım. Atıyorum işte bu hafta sevgililik hakkında konuşalım. Arkadaşlık hakkında konuşalım. Bu gibi gibi hani yorumların çoğunluğuna bakarak ben de karar vereceğim ve sizlerle de bu şekilde sohbet etmiş olacağım. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Beni nereden izlediğinizi de çok merak ediyorum. Hangi şehirlerden izliyorsunuz? Bunları da bırakırsınız. Şimdi ben nasıl işte böyle sürekli, ya genel olarak beni hep burada pozitif görüyorsunuz. Çok nadirdir böyle modumun düşük olduğu anlar. Genel hayatımda da gerçekten öyleyim. Sürekli güler yüzlüyüm. İnsanlara karşı sıcağımdır. Zaten kendim neysem buraya da onu yansıtmaya çalışıyorum ve yansıtabiliyorum. Ne mutlu bana. Neler yapıyorum bunlar için? Ee, hayatıma bu ara soktuğum bir şey var. İlk ondan bahsedeyim. Hatta meditasyon yapıyorum. Bu işte meditasyon programları var. İndirebilirsiniz telefonunuza. Ben öyle yaptım. İndirdim. YouTube'dan dinleyebilirsiniz. Şu birkaç akşamdır uyku problemleri çekiyorum biraz. Aslında çok uyuyorum ama daha çok gündüzleri uyumaya başladım ve geceleri uykuya dalmada, işte uyurken problemler çekiyorum. Benim gibi problemler çekenleriniz varsa uyku meditasyonları da var. <laughs> Gerçekten başlatıyorum böyle. Mesela yirmi dakikalık falan. altıncı dakikasında falan uyumuşum, dalmışım.
İşte kadın orada konuşuyor, bir şeyler söylüyor. Onun sesini uyanıp rahatsız olup kapatıp uyuyorum. Direkt uykuya daldırıyor. Çok rahatlattı beni. Gün içinde meditasyon yapmaya çalışıyorum. Hem böyle vücudum rahatlasın hem beynim zihnim bir en azından on dakika sadece kendime ayırdığım oluyor. İşte on beş dakikalık, yirmi dakikalık, istediğiniz gibi üç dakikalık bile meditasyonlar var. Eğer bunu hayatınıza sokabilirseniz, ben birkaç gündür hatta bir haftadır falan soktum. Gerçekten işe yaradığını görüyorum yani. İşe yaradı. Ne yapabilirsiniz? Genelde uyumadan önce yapabilirsiniz. Benim gibi gün içinde zamanınız, yani benim gibi gün içinde zamanınız olmayabilir. O yüzden uyumadan önce yapabilirsiniz. Ben gün içinde unuttuğumda uyumadan önce yapıyorum. Veya sabah kalktığınızda kendinizi böyle kötü hissederseniz, en basit dün sabah öyle bir uyandım ki böyle saçma sapan rüyalar görmüşüm. Modum düşmüş, böyle mutsuz hissediyorum. Asla yataktan çıkmak istemiyorum. Açtım bir meditasyon yaptım ilk önce. Biraz iyi geldi, biraz toparladı beni. Ondan sonra işte mesela bugüne daha şey başladım, böyle daha iyi başladığımı fark ettim. Akşam da yatmadan önce yaptım. Bu başarılı bir şey. Hani ilk de bana da böyle çok sıkıcı geliyordu.
Of meditasyon ya, of çok sıkıcı, saçma falan.
Başlayınca gayet güzel. Onun dışında neler yapıyorum pozitif olmak için? Genelde böyle negatif şeyleri değil de pozitif yönden bakmaya çalışıyorum. Mesela varlığımıza, güzelliğimize, sağlığımıza, olduğumuz yere şükretmek. Gerçekten şükretmek, böyle şükretmenin kalıcı bir rahatlığı var bence. Böyle kalıcı bir ferahlık veriyor üzerinize. Hani bazı şeyler düşünün. İlla ki duymuşsunuzdur, işte aynaya geçin, kaşınıza bakın, gözünüze bakın falan. Bunu böyle çok kötü olduğum dönemlerde yapıyorum açıkçası. Nadir yapıyorum ama genelde böyle atıyorum kötü bir şey yaşadım, kötü bir gün geçirdim. Sonunda kötü hissediyorum ve sonra diyorum ki aslında o kadar çok şey var ki şükretmem gereken. Bir sürü sevdiğim insanlar var. Kendim sağlıklıyım, aslında mutluyum. Fark etmeden böyle çok şey oluyoruz bazen. Hmm, ufacık şeylere takılıyoruz. Mesela ben insanların söylediklerine aşırı takılan bir insanım. Bu hamilelikte daha da arttı bende. İşte o an söylüyor, tamam mı mesela biri bana bir şeyleri. Ben o an onun farkına varamıyorum. Bunu bir gün geçtikten sonra idrak edebiliyorum ve sonra ben bunu kafama takmaya başlıyorum. Aa, neden orada cevap veremedim? Anne için bunu bunu diyemedim. Ya ben buna niye şey yapamıyorum? Bir de şu var, saygısızlık da yapamıyorsunuz bazılarına. Hani arkadaşın olsa bir nevi şey yapıyorsun. Hani söylüyorsun veya ertesi gün aklıma gelmişse direkt arkadaşıma sorabilirim. Niye bana bunu dedin? Hani niye bana böyle bir şey söyleme gereğinde bulundun gibi. Ama büyük olduğu zaman böyle kendinizi sıkıyorsunuz, işte cevap veremiyorsunuz falan ama gıcık durumlar oluyor. O durumlarda ben şey yapıyorum. <laughs> Ama mesela işte o an zaten fark etmiyorum ya. Ertesi gün böyle düşünüyorum, düşünüyorum niye bana bunu dedi, niye bana bunu dedi. Sonra ağlamaya başlıyorum. <laughs> Ağlamaya başlıyorum. Ağlamak inanılmaz derecede rahatlatıyor. Gerçekten daha öncelerinde Çok içime attığım da oluyordu. İçime attığımda o böyle birikiyor. O karşımdaki insana karşı böyle daha bir cephe almış oluyorum. Daha bir hani her söyledi bu sefer dokunmaya başlıyor. Ama sanki ağladığımda o gözyaşlarımla birlikte atıyormuşum gibi oluyor. Bir daha iyi geliyor ağlamak. Onun dışında böyle mutlu olmak için yaptığım şeylerde genelde şey yapıyorum böyle, hani mutlu olduğum kişilerle görüşmeye çalışıyorum. Öyle bir imkanım yoksa kendi kendimi mutlu etmeye çalışıyorum. Atıyorum sevdiğim bir yemeği yiyorum. İşte hani sevdiğim bir diziyi izlemek istiyorum. Ve mecbur kalmadığımız şeyler yaptığımız sürece aslında mutlu oluyoruz. Onun dışında neler yapıyorum? Ha, mesela gerçekten şuna inanıyorum. Sevdiklerine sevdiğini söylemek. Bu beni aşırı rahatlatıyor. Ne bileyim, sevdiğim insana sarılmak, sevdiğim insanla güzel şeyler paylaşmak. Beni karşı tarafın modu da çok etkiliyor. O yüzden mesela arkadaşlarımla görüşeceğiz. Plan program yaptık. Ama benim modum çok düşük. Aşırı düşük böyle. Hiç gidesim de yok. Ama özlemişim de gitmek istiyorum. Şuna hep uyuz olmuşumdur. Hani bir arkadaş ortamında birisinin morali düşükse mutlaka diğerlerine bir etkileyip bir mod düşüklüğü oluyor yani. O yüzden hep şey yapmaya çalışırım. Modum ne kadar düşük olursa olsun o an anı yaşamak. Yani o an arkadaşlarımla görüşüyor olmanın mutluluğu, işte onları özlemem, özlemiş olmamın mutluluğunu yaşıyorum. Sonra tabii o modumun düşük oldu. Hani moralimi bozan şeyi tekrardan kafama takmaya ve o sorunu çözmeye çalışıyorum arkadaşlarımla görüştükten sonra. Ortamlara girdiğimde özellikle ne kadar modum düşük olursa olsun bunu belli etmemeye çalışıyorum. Bence yapabildiğimi düşünüyorum çünkü insanlar beni hep genelde güler yüzlü görürler. İlla ki ağlayarak da görmüşlerdir. Ama genelde güler yüzlü görürler ve pozitif olmaya çalışıyorum. Bir de anı yaşamak o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Yani atıyorum bir yerdesiniz, bir şey yapıyorsunuz ama kafanıza başka bir şey takılı. O an o ana kendinizi veremiyorsunuz ve o an geçmiş oluyor. Hep şey deriz değil mi? İşte önceden işte ne kadar güzeldi, işte bir sene öncesine kadar ne kadar güzeldi, keşke değerini bilseydik. Veya arkadaşlarımızla görüştüğümüzde ya işte geçen sene veya birkaç ay önce şunları şunları yapmıştık, ne kadar güzeldi, keşke daha fazla değerini bilebilseydik. Ben bunu söylemeye başladıktan sonra e dedim ki ben zaten bu anları yaşıyorum da geçmişte kalıyor. Neden o anda kıymetini, değerini bilmemişim, neden bilmiyorum. Şunu yapmaya başladım artık. Anda bulunduğum anda ne kadar o an değerlendirebilirsem o kadar değerlendiriyorum. Hani o an mutluysam kötü şeyleri aklıma getirmemeye çalışıyorum. İlla ki hepimizin kötü şeyler olabiliyor hayatında ama sağlığımız yerinde olduğu sürece Çözülmeyecek de kötü bir şey olmadığını düşünüyorum. İşte sevgilimizden ayrılıyoruz, eşimizden, dostumuzdan ayrılıyoruz, çok yakın gördüğümüz arkadaşımızdan kazık yiyoruz. İşte çok yakın gördüğümüz bir akrabamız bize kötülük yapmış olabiliyor. Bunları sindirmemiz, atabilmemiz çok zor oluyor. Ama şunu da fark edin. üç dört yıl önce yaşadığınız çok büyük sorunlar şu anda size ne kadar küçük geliyor. Yani bana en azından bu böyle geliyor böyle. Mini minnak, mini minnacık şeylermiş. Aslında sorunlarmış. Şöyle düşündüğümüzde de bundan üç dört yıl sonra da şu anda yaşadıklarımızı takmayacağımız için aslında çok tekrarlamamamız gerekiyor. Tamam, o an kötü bir şey yaşandı, kötü bir durum, üzülüyoruz, duygusallaşıyoruz. Ama hani kötü yaşadıklarımızın önünde iyi yaşadıklarımızı daha çok düşünürsek daha mutlu olabileceğimizi düşünüyorum. Bir de bizde şu var, yani bende şu var en azından. Ya da vardı, artık böyle yapmamaya çalışıyorum. Bu duygumdan arınmaya çalışıyorum. Mutluyum, çok güzel her şey. Ee, her şey inanılmaz yolunda gidiyor. Çok güzel gidiyor ve ben korkuyorum. Bir şey olacak ve benim bu mutluluğum bozulacak. <laughs> Sonra şey yapıyorum böyle... E, onu düşünüyorum, tamam mı? Bu mutluluk geçici bence. İşte kesin kötü bir şey olacak. Hani o anki mutluluğumu yaşayamıyorum kötü bir şey olacak da bozulacak diye. Bu hataya da düşenler var bence benim gibi. Bunu yaptığımızda da ne oluyor? O anı yaşamamış oluyorsun. E, sürekli bir kötü düşününce de illa kötü bir şey geliyor başına. Ha diyorsun işte üf, bitti falan. Zaten bunu herkes, hemen hemen herkes duymuştur bence, bilmiştir. Hani mutluluğu dışarıda aramak yerine kendi içinizde arayın diye. Kesinlikle katılıyorum. Biliyorum çalışmak çok sıkıcı. Biliyorum okumak çok sıkıcı. İşte bazı istemediğimiz şeyleri yapmak çok sıkıcı. Belki bütün gün evde oturmak çok sıkıcı. Ama biz bunları ne kadar değerlendirebilirsek o kadar iyi aslında. Çünkü bir yandan da zaman geçiyor, zamanımız geçiyor. Bunu ne kadar iyi değerlendirebilirsek o kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Her şeyin, her anın tadını çıkartmak önemli olduğunu düşünüyorum ve fırsat buldukça olabildiğince arkadaşlarınızla görüşün. Olabildiğince sevdiğiniz insanlarla görüşün. Bir de ben şunu çok yaparım. Çocuklarla çok vakit geçirmeyi çok seviyorum. Ve bulabildiğimce böyle hani çocukları bulduğum anda şey yaparım. Onlarla oyunlar oynarım. Onların yaşına inmeye çalışırım. Hani onlara anlamaya çalışırım biraz. Bu inanılmaz bir terapi gibi bir şey gerçekten. Çok iyi geliyor. Mesela canınız bir şeye çok sıkıldı veya hiçbir şey yok ortada. Uyandınız, aşırı mutsuz hissediyorsunuz kendinizi. Böyle bir ağlama isteği var ama sıkıyorsunuz kendinizi. Üf ya, her şey ağlanır mı gibisinden. İnanın ki bırakın o an. Ağlayabiliyorsanız ağlayın. Gerçekten insanların ihtiyacı oluyor. Bir de ben şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Mesela kalktım bugün. Aşırı mutsuzum.
Böyle modum çok düşük. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Kimseyle görüşmek istemiyorum. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Kendime bile tahammülüm olmayan bir gün, tamam mı? O gün gerçekten hiçbir şey yapmak istemiyorsam zorunlu olmadığım şeylerin dışında hiçbir şey yapmıyorum. Kendimi o mutsuzlukta bırakıyorum ama bunu sadece bir gün yapıyorum. İşte böyle bırakıyorum, salıyorum her şeyi. Canım istemiyor, canım yapmak istemiyor. Dediğim gibi zorunlu olmadığım şeylerde bırakıyorum kendimi. Zorunlu olduğumu tabii ki mecburen yapıyoruz zorunlu olduğumuz şeyleri. Bugün öyle mutsuz geçiriyorum. Bugün mutsuz olmak istiyorsam mutsuz geçiriyorum. Ağlıyorum, zırlıyorum. Sonra ertesi gün kalktığımda hala o mutsuzluk devam ediyorsa diyorum ki aa tamam yeter, bir gün yetti yani. Bir gün sana izin verdim, mutsuz oldun. Şimdi bugün mutsuz olmak yok. Hemen bir kendimi toparlamaya çalışıyorum. İşte sevdiğim bir kahvaltı olabilir. Hemen o gün bir organize edip sevdiğin arkadaşlarınla görüşmek olabilir veya kendine zaman ayırmak istiyorsundur. Güzel bir müzik açmak olabilir. Hemen böyle modumu değiştirmeye çalışıyorum ertesi gün. Çünkü hani bir gün zaten kendime izin verdim. O şeyi yaşadım. Hani şunu da yapmak yanlış diye düşünüyorum ben. Mutsuzum ama ben işte mutsuzluğumu sürekli örtmeye çalışıyorum. İşte sürekli mutlu olmak istiyorum, sürekli mutlu olmak istiyorum. Bakın biz hayatımızda ne kadar istediklerimizi alırsak, yani ne kadar aynı yaşarsak o kadar o şey standartlaşır. Mesela bir şey çok istiyorsunuzdur, tamam mı? Alıp biraz böyle sizde durduktan sonra, amacınıza ulaştıktan sonra başka bir şey istiyorsunuz. Çünkü ona ulaştınız. Şunu söylemek istiyorum aslında burada. Sürekli mutlu olsaydık eğer veya sürekli mutlu bir insan olursak o mutluluk bize artık böyle standart, normal hayatımızda giden bir şeymiş gibi gelecek ve bundan sıkılacağız. Ama biz böyle inişli çıkışlı yaşadığımız için bazı şeylere, işte bir an mutlu olup bir an mutsuz olduğumuz için mutluluğun değerini daha çok anlıyoruz. Mutsuzluğu da bence yaşayın. Yani en azından bir, bir gün böyle kötü hissediyorsanız bir, bir gün kendinize verin. O mutsuzluğu da yaşayın ki mutluluğun biraz daha böyle değerini anlayın. Mutlu olduğunuz anları daha da değerlendirin diye düşünüyorum yani. En azından ben böyle yapıyorum. Onun dışında yaptığım başka şeyler var mı diye düşünüyorum. Bir de şunu çok yaparım. Sürekli gülümserim. Yani mesela biriyle görüştüğümde, biri bana böyle gülümsediğinde, mutlu olduğunda ben de mutlu oluyorum. Karşımdaki insan o enerjisi bana geçiyor. O yüzden böyle atıyorum evinize gelen bir misafiri gülümseyerek karşılamak. Yolda bir arkadaşınızla karşılaştığınız ona gülümsemek. Eşinize gülümseyerek davranmak. Sevgilinize bir şey olduğunda işte veya görüştüğünüzde direkt gülümseyerek karşılamak falan. Gülmenin de bir pozitif enerji yaydığını düşünüyorum. Yani sürekli düşünsenize hep gülen tatlı bir insan var karşınızda. Siz de böyle olduğunuzu düşünsenize mutlu olursunuz bence diye düşünüyorum. Sanırım bu kadar benim pozitif olmak için yaptıklarım. Bir de Hmm, bir de şu var, unutmayayım. Ben insanları mutlu ettiğimde veya çocuk olur, büyük olur, yaşlı olur, insanları mutlu ettiğimde aşırı mutlu oluyorum. O yüzden siz de bunu deneyin. Çok ufak bir şey olabilir. Maddi, manevi hiç önemli değil. Ara ara sevdiğiniz kişilere, arkadaşlarınıza, akrabanıza, sevgilinize, eşinize, kim olursa ufak ufak hediyeler alabilirsiniz mesela. Hediye edebilirsiniz. Bu hediyelerden kastım işte bir çikolata olabilir, aniden verebileceğiniz, manevi değer olan bir ufak bir not olabilir. Bunun gibi şeyler yaptığınızda gerçekten karşınızdaki insanlar mutlu oluyor. Ve onların mutluluğuyla siz de mutlu oluyorsunuz. Bunu da öneririm size. Umarım sohbetimiz keyifli geçmiştir. Eğer böyle sohbetlerin devamını istiyorsanız siz konuları aşağıya yazın. Hatta haftaki konuyu belirleyelim bu videonun altında. Hangi konu üzerine muhabbet edelim, sohbet edelim aşağı yorum olarak yazın. Dediğim gibi yorumlar hangisine yönelik çok gelirse bu şekilde muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Benim için çok keyifliydi sizinle sohbet etmek. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Mutlu kalın diyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve hoşça kalın.